Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amsterdam'daki seyahatimizden aldığım neler var, ben kendime neler aldım, hediyelikler de aldım ama çoğunu dağıttım. O nedenle elimde <laughs> olan ve Amsterdam'dan dönerken kendime aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Burada şöyle bir şey var, fiyatlarından da bahsedeceğim her birisinin hatırladığım kadarıyla. Üzerinde yazanlar da var. Ama fiyatlarından da bahsedeceğim. Sonuçta euro bazında aldığım ürünler ve gerçekten çok severek aldığım ürünler oldu. Şimdi en başta şu puzzle'ı göstermek istiyorum. Ravensburger marka puzzle. Yani Türkiye'de görmedim. Türkiye'de yok diye biliyorum. Orada ravensburger mağazasına gitmiştik. Oradan aldım. Ve 18,99 Euro'dan 8 Euro'ya düşürülmüş. Ve tabii ki hemen aldım. İki ayrı puzzle şeklinde, kediler ve köpekler şeklinde 500-500 parçalı puzzle yapabiliyorsunuz. Ağır bir ürün. Gelirken hatta nasıl getireceğiz, nasıl sığdıracağız falan diye düşünmüştüm. Diğer ürünler de vardı çünkü. Ama sorun olmadı. Böyle bir ürün. Ben puzzle yapmayı çok seviyorum. Bu arada puzzle yapmak her şeye iyi gelen bir hobi arkadaşlar. Kalemler aldım. Aslında bu tarz kalemler almayacaktım. Çünkü <laughs> ben de şu an böyle keçeli bir sürü kalem var evde kullandığım. Ama bu marka yok. Sonuçta gerçekten almak istediğim bir ürün oldu. Çünkü şöyle bir şey var. Üstte şu şekilde ürünler varken altta da arkadaşlar şöyle ürünler var. Gördüğünüz gibi. Bu da benim çok ilgimi çekti ve bu nedenle gördüğünüz üzere aldım bu ürünü de. Almayacaktım ama aldım. Yani gerçekten hoş ve çok güzel boyama yapabileceğim. Özellikle mandala boyamayla alakalı olarak bu ürünleri de kullanmayı istiyorum. Bakalım. Şöyle bir sulu boya kağıdı aldım. Sulu boya kağıdı çok kalın ve çok güzel. Zaten kağıt çok orijinal, çok da kaliteli. Aldığımda hiç pişman olmadığım ürünlerden oldu. 3 ya da 4 euroya aldım. Üzerinde yazıyor mu bilmiyorum ama Flying Tiger mağazasından aldım. Bu iki ürünü özellikle. Zaten sanıyorum Danimarka mağazası ve Avrupa'daki pek çok ülkede, özellikle kuzey ülkelerde bulunan bir mağaza. Ve şu şekilde hani ayırması biraz zor gibi görünüyor.
Kalın bir yaprak ve sulu boya kağıdı. Çok güzel bir ürün. Ben açıkçası sulu boya son zamanlarda hiç yapmadım. Yani yıllardır yapmadığım bir şey ve yapmak istedim. O nedenle bu defteri aldım dediğim gibi ve sulu boyalarımı da <laughs> aldım. Sulu boyalarımı almazsam olmazdı. Gördüğünüz üzere fırçası da var. Sulu boyalarımı da aldım. Zaten yine aynı mağazadan aldım. Bunu da 3 euroya aldım. Gördüğünüz gibi ürünler çok uygun. Bir de Danimarka menşeli bir dükkandan aldığım ürünler ve kaliteli olduklarını da düşünüyorum. Evet. Sonra arkadaşlar şöyle çok güzel bir ürün daha aldım. Ben burada biraz hata ettim ama bence kötü bir şey de yapmadım. 3 euroya ya da 4 euroya aldım bu ürünü. Ben bunları pastel boya, hani değişik pastel, toz pastel diyerek aldım ama sanıyorum daha çok tahtaya hani yapılan, tahta üzerinde, kara tahta üzerinde çocuklar için özel olarak ayarlanmış, uyarlanmış ürünler. Ve o nedenle hata mı yaptım acaba diye düşünüyorum şu an. Ancak neden olmasın, ileride kullanırım ya da belki bir zamanı gelir kullanırım diyerek bu ürünü de almak istedim. Bu da çok uygundu. 2 euroydu sanırım. 3 euro da olabilir. Çok uygundu ve bu şekilde aldım. Aynı zamanda düzenleyiciler de aldım. Şu şekilde Daily Planner. Gördüğünüz gibi tarihler var. Bugün, yarın, işte havayı, modunuzu girebileceğiniz, suyu girebileceğiniz, kahvaltıyı, öğlen yemeğini, akşam yemeğini girebileceğiniz bir şey yapmışlar. Düzenleyici yapmışlar. Kağıt ürünleri çok uygundu. Yani şu an ülkemizde şöyle bir şey çok pahalı olabiliyor. Çünkü kalınlığı da var. Çok pahalı olabiliyor. Ben bunu 1,5-2 euro falandı galiba. O şekilde aldım. Şu an biliyorsunuz kapkalın bir kitap, hani en aşağı, yani kapkalın demeyelim de yani 200 sayfalık bir kitap şu an ülkemizde en aşağı hani 60 lira 70 lira falan. Dolayısıyla bana çok uygun geldi kağıt ürünleri ve almamazlık edemedim. Bu eşimin aldığı, kendisinin aldığı bir planlayıcı. Şu şekilde haftalık planlayıcı. Çıkarabilirsem eğer, ama çıkaramadım. Birazcık sert yapmışlar. Ama şöyle görülüyor. Haftalık planlayıcılar. Bu uygundu. Bayağı uygundu yine.
Şöyle bir sketchbook aldım kendime. Daha açmadım. Bu şekilde kara kalem, belki boyama yapabileceğim bir sketchbook. Bunu eşim kendisine aldı. 2024 ajandası. Bu da aynı şekilde Flying Tiger mağazasından aldığımız ve çok hoşumuza giden bir üründü. Peki bunu da yılbaşı ürünü olarak koymuşlar. Yılbaşı süslemesi olarak koymuşlar. Böyle durabiliyor yüzeyler üzerinde. Ama çok hoşuma gitti. Ben biblo seven bir insanım. Ya da küçük figürler seven bir insanım. Vitrinimi o figürlerle böyle süslemeyi seviyorum. Bunu da almak istedim. Hem de bir hatıra olsun dedim. Bu da çok uygundu. 2 ya da 3 euroydu galiba. Peki sonra biz Van Gogh dükkanına gittik ve orada şöyle Playmobil'in bir ürünü vardı. Bunu da tabii ki duramadım ve almak istedim. Van Gogh Müzesi'nin dükkanından ve açtığımız zaman daha yapmadım. Şöyle nasıl yapacağınızı gösteriyor. İşte Van Gogh'un resmini de daha sonra şu şekilde koyuyorsunuz üstüne. Burada da ürünün içeriği gözüküyor. Bileşenleri gözüküyor. Bunu da daha sonra yapacağım. Ama çok hoşuma giderek aldığım bir ürün. Ayrıca Van Gogh dükkanından bir de Van Gogh'un bir kartını aldım. Yani portresinin oldu. Kendi resmini yaptı. O da çok güzel ama onu okulda bıraktım. Şimdi bir diğer yandan arkadaşlar orada çok güzel böyle çikolataların olduğu Art of Chocolate denilen bir dükkan vardı. Zaten Art of Chocolate dükkanı bizi bizden aldı. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bu tarz çok güzel çikolataların <laughs> olduğu bir dükkan düşünün. Yani şunu yemek istemez insan. Süs gibi, bakar mısınız güzelliğine? Dolayısıyla ben bunları hediyelik aldım. Dağıtacağız diyerek aldık zaten ama çok güzeldi gerçekten ürünler. Çok çok güzeldi. Bu da yani 3 tanesi 10 euroydu bu tarz. 3 tanesi 10 euroydu. 3 tane aldık. Yani indirimdeydi zaten. Sonra Lindt mağazasına gittik. Lindt mağazasından da ürünler aldık. Bu şekilde. İşte tabii gene dağıttığımız ürünlerimiz <laughs> var. Yani dağıttık. Ben de bunları seçtim. Bunlar da 3 euro gibi. Hatta 1.8 euro olan ürünler de vardı. Böyle bu şekilde Lindt mağazasından da ürünler aldık.
Şimdi arkadaşlar bir de peynir aldık. Zaten Amsterdam'a gidip de herhalde peynir almamak olmazdı. Böyle 4 tane peynir çok uygun bir fiyata da geldi bize. Yani toplam 26 euro gibi bir şey ödedik ve aldık. Gerçekten çok güzel <laughs> görünüyordu. Bir de denedik zaten. Orada denedik, deneyerek aldık. Çok da hoşumuza gitti. Her birinin tadı birbirinden değişik ve güzel. Amsterdam'a giderseniz çikolata ve peynir almayı unutmayın. Kesinlikle öneriyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Ben size aldığım ürünleri çekecektim ve çekmeyi de düşünüyordum. O yüzden bu videoyu yapmak istiyordum. Çok da güzel oldu bence. Aşağıya fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yani siz en çok hangisini beğendiniz? Ne önerirsiniz? Amsterdam'a gidenleriniz varsa ne aldı daha önce? Ve bu ürünleri gördünüz mü daha önce? Belki gördünüz, aldınız. Yorumlarınızı yazmanızı istiyorum aşağıya. Ve lütfen beni takip etmeyi, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diğer videolarda.